Halinden belli oluyor. Bir ona kadar sıcak gelmen lazım yani böyle rahat olabilmek için.
Evet, misafirlerimize hepsine hoş geldin diyoruz. Bütün misafirlerimize. Bu gecenin anısı kızımız Gülnur'u, oğlumuz Kadir'e istemek için geldik. Peygamberin izni işte Allah'ın izniyle, peygamberin kavliyle kızımız oğlumuza istiyoruz.
Söylemesi zor arkadaşlar.
Aa, otursana.
Ben şimdi Neday Bey'i bekliyorum.
Ya. Ya. Şart mı yani senin burada bu kadar konuşman?
Ben sustuydum Allah bozdu.
O zaman sus, herkes susuyor bak. Bak herkes susuyor.
Yok şimdi ama bu gergin ortama bir şey katacağız.
Hayır.
Dur.
Hayır.
İyi yaptık biz onu.
Ortam gergin ya.
Ömer Bey şimdi düşünmem şey bekliyoruz.
Şimdi biz onu... Hayır.
Nasıl
O
Ama
düşünmem?
soru yok.
konsantrasını toplayamıyor ki. <laughs> Ya bu derken ben bir şey diyor oradan. Adam bir konsantrasını toplamış adam.
Vallahi bilmedim, ablam bozdu. Ablam bozdu.
Vallahi ben size bu kadar yaptım.
Allah Allah. Ömer abi. Bana kalsa ben şöyle derdim Ömer abi.
Verdi.
Kendisi söyledi.
Verdi.
Kendisi
Orijinal
Allah buyurun hemen.
Sağ olun. Allah razı olsun. Abiden aldık herhalde.
Verdi verdi.
Abi var, gece var.
Verdi.
Var.
Verdi. Verdi. Verdi.
Tabii büyükler var. Büyükler var.
Tabii büyükler var. O yüzden işte şunu böyle.
Tabii tabii.
Biliyoruz ama biz ortam yumuşasın diye.
Ayşe de ver. Kimse görmedi o.
Tabii büyüyor, tabii büyüyor. Abi.
Ben şimdi beyler hoş geldiniz, sefa geldiniz. Ben birçoğunuzu tanımıyorum.
Evet.
Ben 15 tane gelin aldım yani daha çok.
Hı hı.
Yani başkalarına alıverdiğim gelinler de benim.
Abi çok güzel.
Şimdi böyle bir
Rahmet.
Bak da konuşuyor.
mutluluğu yakalamışsınız. İyi, Allah razı olsun. Allah sizi karşılıklı hepinizi mutlu etsin diyorum yani.
Amin.
Fazla konuşmak bir şeye yaramaz biliyorsun.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Sen hocasın bu işi de. <laughs>
Sağ olun.
Çok hayırlı uğurlu olsun. Allah mübarek etsin. İki tarafa da hayırlı olsun.
Amin. Amin.
Bu işlerde önemli olan Tabii ki iyilik, güzellik. Bir de tabii akraba oluyoruz artık yani. Karşılıklı akraba oluyor insan. Bir kan bağından olmasa da
Siz onu alır.
hani biz abiler daha yakından tanıyacağız ileride.
Hı.
Falan yerde bizim kızımız var diyoruz.
Onu al.
Onlar bizim akrabamızdır diyoruz. Biz de falan yerden kız aldık, bak onlar da bizim akrabamızdır diyoruz. İşte Ömer Bey, abiler, her kimse. Bunlar güzel olan şeyler. Bir de ben hani Ömer abi adına ben bir şey söyleyeceğim. Yani bizim de kızımız var daha küçük ama geçen 2 hafta önce ben de oğluma kız istemeye gittim Aydın'a.
Sesini duydum.
Aynı böyle bir ortamı biz de yaşadık. Ama şu güzel bir şey herhalde. Yani bir kız çocuğunu büyütmek, yetiştirmek, birilerinin de onu böyle tavsiye, severek, beğenerek, kendilerine gelin olarak alabilmesi, istemesi hakikaten hoş bir şey olsa gerek, güzel bir şey olsa gerek. Bunlar güzel olan şeyler. Yani Allah herkese göstersin böyle güzel mürüvvetleri göstersin.
Amin.
Herkesin çoluğuna çocuğuna göstersin. Bunlar hoş şeyler yani. Tabii çocukların zamanı geldiği zaman illa bu kesinleşecek. Hani nikah da doğum bir anlık, nikah da bir anlık, ölüm de bir anlık. Bunların saatleri biz inanıyoruz ki ta galu bela dediğimiz zamanda ayarlanmıyor. Çünkü kişilerin nesepleri belli olacak. Doğacak çocuklar nereden olacakları belli olacak.
Baba, kadını peki de
O yüzden takdir ilahi bunun önüne geçmek mümkün değil. Yazgıyı değiştirmek de mümkün değil. İki aileye de hayırlı olsun. Allah mübarek etsin. Allah utandırmasın.
Sağ olun.
Ömür boyu güle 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 kaynaşa yaşamayı nasip etsin. Allah herkese. Hayırlı evlatlar nasip etsin. Böyle karşılıklı mahcup etmesin kimseye kimseye. Bunlar güzel olan şeyler. Bir ana baba için de en güzel olan şey de budur herhalde. Çocuğunu kız istemek veya kızını işte mürüvvetini görmek, evlendirmek. Öbür kızın da evlendirmek. Kaç sene oldu? Nereye gidiyorsun? Ha? 4 sene mi geçti? Nerede torun? Nereye gitti şimdi? Bak bir tane torun girdi şimdi bunlarda. 4-5 sene önce onu da böyle bir kendi duası göndermiştik. Hayırlısı olsun. Bunlar ana babanın vazifesi, büyüklerin vazifesi. Diğer hiçbir şeyine karışmıyorsun da. Şimdi benim oğlan dedi ki baba böyle böyle gideceğiz. Gideceğiz dedi ya şimdi bunu emaneten başkasına desen ki bak geç şu benim oğlanın şu işin halini verese olmaz. Bunu babası da diyor sorarlar. Dedi mecbur gideceğiz yani. Yok yok başka. İlla ana baba gidecek, vazifesini yapacak, bunlar olacak. Hayırlısı olsun iki tarafa da. Allah mahcup etmesin. Allah bak utandırmasın. Ömür boyu mutluluk versin. Bizim temennilerimiz onlar.
Hani söz konusu vatansa gerisi teferruattır diyor ya. Zaten iki
Buradan ne güzel iş halledilir.
tane genç birbirlerine böyle bir karar vermişlerse gerisi de teferruattır yani. Ayrıntıdır.
Ben iki arkadaşımın birisine böyle hanımla birine beni buldular. Gel dediler bizim bu işi hallet. Aynısını yasak. Hani en sonunda iki abi biz muhabbete başladık. Biri iş arkadaşım, öteki de arkadaşım samimi. Rahmetli oldu şimdi biri.
Hı
En son konuşuyoruz tabii birbirine diyemiyorlar şimdi. En son ben de muhabbeti boyuna uzattım filan. Diyen yok. Hanım dedi ki bak ya Ramazan sen niye bekliyorsun? Artık dedi gir devreye girsinler.
hı.
Dedim söyle, ya sen söyleme diye birisi. Yani en sonunda başladık söyledik yani. Tabii zor bu işler. Söylemek çok zor.
Ya benim bir kere 100 tane olmuştur canım. Garanti 100 olmuştur yani.
<laughs> Daha önce bayağı şey yapmışım.
Ben şimdi bir görevli olarak böyle hep Antalya'da ben 6-7 yıl görev yaptım.
Akraba. İşte benim de babamı getirdiler.
O zamanlar illa hocayla giderler kız istemeye.
Muhtar değil mi? Ne yere
İlla hoca ister kızı. İlla hoca olmazsa olmaz. İlla gideriz böyle şeyler. Bir kere garanti 100 olmuştur yani. Bir yere gittik de burada köyde. Ne köyü var ya? Çubukköy bir köyden gittik. Ama bu ara bir o mahallenin de hoca bir çocuk.
Ne oldu?
Selahattin amca rahmetli oldu orada.
Kapatalım.
Olmaz bir adam başka bir şey demiyor. La Selahattin amca sen git.
<laughs>
Hayır böyle onun hayırlı olsun demiyor adam. Olmaz diyor. Ben diyor yer göğümü içine katarım yine vermem diyor filan.
Bir şey kapatalım. Burada misafirler var oğlum.
Allah Allah. Çatıştık ortalık. Gece saat 12 bile oldu.
Misafirler var oğlum.
İkna ettik sonunda. Ya yapma gitme. Hayırlı olsun. Allah mübarek etsin abi.
Sağ olasın.
Allah utandırmasın.
Size de çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Gelmeniz çok isabetli oldu.
Hayırlı olsun. Tabii ben yalnız bırakmam zaten.
Allah razı olsun.
Ömer abim böyle bir ricası olunca öbür kızımızı da biz
Evet.
Ben yapacağım.
burada şey yapmış.
Zafer kazanmış gibi bakıyor. Hayır. Sen yapacağım diyor. Dur daha gelmedik oraya.
Peki. Cimcik.
İyi değil. Televizyon niye kapanmış ya?